Dünyanın en zengin suç baronlarından biri, Pablo Escobar. İmparatorluğunu yıkan düşman ne F B I'dı ne D E A. dört yüz yirmi milyon dolar nakit. Her hafta. Ve hepsi yavaş yavaş kaybolmaya başladı. Peki kim çalıyordu? Cevap sizi şaşırtacak. Videonun devamına geçmeden abone ol butonuna basarsanız çok seviniriz. bin dokuz yüz seksen dokuzda Medellin karteli tarihteki diğer tüm şirketlerden daha fazla nakde sahipti. Her hafta gelen küçük banknotlar halinde dört yüz yirmi milyon dolarları vardı. Ancak hiçbir kaçakçının çözemeyeceği bir sorunla karşılaştılar. Basit bir denklemle başladı. Her gün altmış milyon dolar nakit, yüz dolarlık banknotlarla altı yüz kilogram demekti. Ama tüm bu parayı depolamak, işler burada ilginçleşti. Bu nakit dağının başında Roberto Escobar vardı. Pablo'nun kardeşi ve baş muhasebecisi. Altın kural neydi? Nakit kraldır ama kralların şatolara ihtiyacı vardır. Böylece Escobar'lar yüzlerce ev satın aldı. Duvarları ve yerleri banknotlarla doldurdular. Ancak tüm önlemlere rağmen çok garip bir şey olmaya başladı. Para kaybolmaya başladı. Bu bir soygun değildi. Polis de değildi. Kartele savaş açan şey doğanın kendisiydi. Fareler her gece milyonlarca doları kemiriyorlardı. Rutubet banknotlarla dolu odaları çürüttü. Bir ay içinde bazı bankaların bir yılda kaybettiğinden daha fazla para kaybettiler. Rakamlar şaşırtıcı. Her ay kırk üç milyon dolar fareler yüzünden kaybediliyor. otuz milyon dolar nem hasarı nedeniyle yok oluyor. Roberto'nun çözümü neydi? Bu işi diğer işler gibi ele aldı ve zararları düşürmeye göze aldı. Sonuç olarak yüzde onluk bir zarar kabul edilebilir hale geldi. Bu devasa parayı kazanmanın kaçınılmaz bir maliyeti oldu. Bankalar yardım etmedi. Sistemden resmi olarak ayda sadece üç yüz elli milyon dolar geçirebildiler. Geri kalanı ne mi oldu? Orada öylece durdu. Çürüyordu. Kolombiya'nın en zengin farelerini besliyordu. O kadar çok fazla para vardı ki ve iş o kadar devasa boyuta ulaşmıştı ki yönetilemeyecek kadar büyük ve başarılıydı. Onlar milyarları sayarken fareler yüz dolarlık banknotlardan yapılmış yataklarda uyuyorlar. Dünyanın en güçlü suç imparatorluğu, teknolojinin ve kolluk kuvvetlerinin gücüne rağmen beklenmedik bir tehdit karşısında çökmüştü. Basit kemirgenler ve yağmur. Hiç kimse devasa bir örgütün sonunu bu kadar sıradan unsurların getireceğini tahmin edemezdi. Bu olay, paranın her şeye çözüm olmadığını bir kez daha gösteriyor.
Bazen en büyük sorunlar en basit şeylerden kaynaklanabilir. Karteliyle Kolombiya'nın büyük bölümünü ele geçirmiş ve devasa servetler biriktiren Escobar, doğal faktörlerin kendisi için böyle bir sorun yaratabileceğini öngörmemişti. Paranın her şeyi çözüyor gibi göründüğü bir suç dünyasında bile bazı güçlerin kontrolden çıkabileceğini gösteriyor. Kartelin servetinden yararlananlar sadece fareler değildi. Medellin karteli, paralel bir ekonominin yaratılmasında önemli bir oyuncuydu. Escobar, halkın kalbini kazanmak için mahallelere, okullara ve hastanelere yatırım yaptı. Birçok Medellin sakini için Escobar, devletin sağlayamadığı hizmetleri sunan bir hayırsever olarak görülüyordu. Onun desteğiyle bazı yoksul mahalleler, elektrik, su ve yol gibi temel altyapıya kavuştu. Ne var ki bu yardımlar, kartelin gölgesinde şekillenen bir toplumsal düzenin de temellerini attı. Escobar'ın cömertliği, bir yandan kartelin gücünü artırırken, diğer yandan sıradan insanların hayatında derin izler bıraktı. Böylece Medellin karteli yalnızca yasa dışı bir örgüt değil, aynı zamanda Kolombiya'nın sosyal ve ekonomik yapısında paralel bir sistemin mimarı haline geldi. Pablo Escobar ve Medellin kartelinin hikayesi, gücün ve zenginliğin paradoksal doğasını gözler önüne seriyor. Bir zamanlar Kolombiya'nın en korkulan adamı olan Escobar, uyuşturucu ticaretinden elde ettiği muazzam servetiyle bir imparatorluk kurmuştu. Ancak bu imparatorluk büyüdükçe beraberinde tahmin edilemeyen sorunlar da getirdi. Para öylesine hızlı ve bol akıyordu ki, kartel üyeleri bankalarda saklayacak yer bulamıyor, paralarını çuvallara doldurup kırsal alanlarda saklamak zorunda kalıyordu. Fakat bu kadar çok nakit para beraberinde yeni bir düşmanı da getirdi. Fareler. Milyonlarca dolar, toprak altındaki depolarda, eski depolarda veya gizli saklama alanlarında beklerken farelerin iştahına kurban gidiyordu. Banknotlar kemiriliyor, çürüyordu. Kimi zaman nem, küf ve böcekler de servetin bir kısmını yok ediyordu. Escobar'ın zenginliği, rakiplerinden çok doğanın küçük ve beklenmedik güçleri tarafından kemiriliyordu. Bu, gücün ve servetin kontrol edilemediğinde nasıl hızla eriyebileceğinin çarpıcı bir örneğiydi. Escobar, servetini saklamanın yollarını ararken, imparatorluğunun büyüklüğü onun için avantaja dönüşmüyor, aksine yönetilmesi giderek daha zor bir yük haline geliyordu. Kartelin büyümesiyle birlikte paranın izini sürmek, güvenliği sağlamak ve varlıkları yönetmek neredeyse imkansız bir hale geliyordu. Bu hikaye, yanlış yönetilen zenginliğin ne kadar büyük olursa olsun, aslında ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Gücün büyüdükçe zayıf noktalarının da arttığını, paradoksal bir biçimde en büyük tehdidin bazen en küçük detaylarda saklı olabileceğini Escobar'ın hikayesi bize hatırlatıyor.